Ebru. <laughs> Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşen Migros'a geldik. Beşen Migros'un bahçesinde oturuyoruz açık havada. Çok güzel. Ee, yanımda Ebru var. Beni özlemiş. <laughs> on gündür görüşmüyoruz. on gün değil mi? on gündür görüşmüyoruz. En son görüşmüştük zaten biliyorsunuz. Hı hı. Ee, ama tabii bunun arasında bir video daha olacak. O videodan sonra bu videoyu yayınlayacağım. Ee, İstanbul'dayım. Ee, İstanbul'dayım diyorum. Pardon. <laughs> Antalya'dayım. Ha, ruhum İstanbul'da mı acaba? Ha? <laughs> Bilmiyorum. Yanıma gelsene Ebru. Ee, şimdi şey yaptım. Evden çıktım. Üniversitenin oradan geldik. Ee, Beşem'e. Beşem yakın zaten. Ebru'yla buluşalım dedik. Ebru da küçük yeğenine getirdi. Onu da göstereceğim. İsmi?
Betül.
Betül. Diğeri kimde?
Begüm.
Begüm. Ha. Betül'cüğüm burada.
Merhaba.
Evet Ebru'cum. Canım birbirimizi çok özledik zaten.
Evet.
Şöyle yapış.
Kavgalaşmıyoruz ne zaman.
<laughs> En son da bayağı <laughs> değil mi?
<laughs> Evet. En son ışıklarda.
En son bayağı birbirimize girmiştik. Aslında siz onların bir kısmını gördünüz. Biz birçok yerini yayınlamadık. Ikea'da da olmuştu.
Ama yine de özledim.
Ikea'da da şey yapmıştık.
Ne zaman geldin? Ne zaman geleceksin? Ne zaman geldin? Darladım dumanı. Bugün de dedim hemen bir kahve içelim.
Aynen.
Hadi gel.
Öyle şimdi Beşem e, şeyinde oturuyoruz. Bu yeni yapılan bir e, şeyi var. Bahçesi var. Kafeler, bahçeler falan var. Ben buraya da gösteririm size. Çok güzel bu arada arkadaşlar. Bayıldım. Ya ne zamandır gelmek istiyordum biliyorsunuz Mustafa burada çalışıyor. Ee, yani buraya şube açıldı. Buraya geldiler. Çok güzel burası. Hakikaten çok güzel. Bayıldım. Açık hava muhteşem yapmışlar.
Ben Migros'a gelmeyeli yıllar oldu.
Emeklerine sağlık diyorum. Ee, böyle vakit geçiriyoruz. Dertleşiyoruz. Ben biraz İstanbul anılarımdan bahsedeceğim. Sayın Ebru Hanım'a.
Ay merak ediyorum, evet.
<laughs> Ee, ondan sonra da biraz gezeriz. Buraları gösteririm. Bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz falan filan. Devamı gelecek. Şimdilik görüşmek üzere.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Seni ziyarete gelebildik.
Ne yapıyorsunuz?
İyi gel.
Hoş geldin.
Çayımı aldım geldim. Hoş buldum.
Nasılsın?
Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
İyiyim. Bomba gibiyim. Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Saklandı.
Nerede Betül? Betül fare saklandı.
Ne yapıyorsunuz?
İyi valla, ne yapalım?
Ebru'cum devamını aldı. San Sebastian kalmadığı için Ebru da kendine donut aldı.
Ya evet.
Kurabiyeler geldi. Şöyle bir de minik donut var. Mini minnak. Bizim minnağımız yiyor. Onu da burada. Benim cevizli brownie'm. Çok güzel görünüyor.
Bu Betül'cüğümün.
Ebru.
Bunları bir yere bırakayım mı?
Koy karşı masaya.
Arkamda bir kız var.
Öyle gezince daha çok çıkıyorsun bu arada.
Güzel bir kız var.
E bize afiyet olsun. Bu da Mustafa'nın e, neydi? Spesyal bubble tea'leri.
Evet, tadalım bakalım.
Ebru tadınca çekerim. Kurabiye var ya, harika.
Hı.
Zeytin ve peynirli.
Belliydi zaten tipinden.
Bubble tea de çok güzel arkadaşlar. Ben de bayıldım.
Ama bunlar farklı mı? Bir de seninkine bakayım sonra. Hı?
Daha önce içmiştim. Bir tık acıydı ama bu çok güzel.
Betül içsene, çok güzel.
Bunu beğendim ben.
Çok güzel ya. Çok fresh.
Güzel evet.
Kurabiye de ye.
Antalya'da çok güzel.
Betül üşüdün mü?
Bubble tea güzel arkadaşlar, beğendim. Şu cevizli kekten de yiyelim mi? Bana da açar mısın?
Dedim ki donat alayım bari dedim. Tamam dedi, donat alıyorsun da dedi artık San Sebastian'da kaç paraysa.
Donatı dedi aldın da dedi bir tane daha donat almam <laughs> lazım dedi. San Sebastian'ın parasını tamamlamak için. Ha, pardon.
Mustafa mı dedi?
Dedim ki bir daha donatı ne yapayım? Duman da almış kek dedim. Ee, üzerine de kurucu bir şey pasta ver dedim.
Kek yiyelim. Zaten kek gibi olduk.
Sadece kendini çekiyor ya.
Şimdi sana da çevireceğim kamerayı. <laughs> Ebru var ya önceden asla kamerada çektiğim zaman hep şey derdi. Aa kötü çıktım.
Hayır ben birlikte olalım diye dedim.
Aa nasıl çıktım falan filan yapardı. Şimdi alıştı.
Hayır ben seninle birlikte görüntümüz olsun diye.
Ha biliyorum canım onu.
Yoksa ben çekilmek değil. Ama ben üzerindekileri sevmiyorum ya. Ay.
Hmm. Neyi?
Keşke hepsini kuru pasta alsaydım. Bunu yiyemem. Ay.
Ben yemiyorum.
Ne?
Sen ye.
Ay. Vallahi ağzımın tadını bozdu.
Kanka şeyden alsana. Neydi ki?
Zaten sevmem donut. Sadelidir diye böyle içi sadece böyle o şey pişi hamuru gibi. Hamuru olacak bana. Üstüne de çikolata, anladın mı?
Hmm.
Sapsade. Bu ne, içinde bir şeyler var.
Şey kek al. Çok güzel. Güzel değil mi?
Donut'u normalde sevmezdim. Gerçekten yine de sevmiyorum.
Ya ben de donutçu değilim ama.
Donut'un böyle sade olanı evet ama. Ay hava serinliyor mu? Ben mi üşüdüm? Aa evet. Çok tatlılar.
Ay çok güzel. Bir yesene, çok güzel.
O hangi meyve acaba? Onu Mustafa'ya bir soralım sonra. Neyden hazırlamış? Değil mi?
Bir ye. Anne patlaması çok güzel.
Hmm, çok güzel. <laughs>
Damağına yapışıyor değil mi?
Tatlıdır diye. Bir tane duman baksın mı? Ha dumanda da var zaten.
Evet.
<laughs> Hepsi geldi ağzına.
Zor gel ya. Bu ne diye kopardım.
Şurada bir yer vardı, oraya gidelim gel. Çok güzel. Gel. <laughs> Saklana saklana geliyor. <laughs>
Ya.
Kırmızı var değil mi?
Biz A V M'ye bir girdik. Lavaboya falan gittik. İhtiyaçlarımızı falan karşıladık. Sonra Migros'tan da bir cips aldık. <laughs> Ee, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Dönme dolaba biniyoruz.
Duydunuz. Tekrar söyler misin?
Dönme dolaba biniyoruz.
<laughs> Evet. Ee, Akturpark hemen.
Hayır, kırmızı gel.
Yıllar önce bir kere gelmiştim buraya arkadaşlar. Ee, bir videomuz var. Akturpark kanalımızda en eski videolarda, en eski Demet'le Özge'nin e, olduğu videolardaydı. Ee, onlar da izliyorlarsa öpüyorum onları. Çok özledim bu arada. Demet, neler çektik biz. Çok güzeldi o gün. Çok eğlenmiştik. Şimdi Akturpark'a gidiyoruz. Dönme dolaba bineceğiz. Ee, hazır karanlıkta başmamız, ba- hazır karanlıkta basmamışken size oranın gündüz halini, yani Antalya manzarasını göstereyim size diyorum. Bugün ben niye iki kelimeyi bir araya getirmiyorum bilmiyorum. Her neyse, biz üst geçitten bir karşıya geçelim de. Baksanıza abo. Yoğunluk yavaştan başlıyor.
Karlama ve patates almak ister misin?
Ya siz fotoğraf çekilmeye doyun doymadınız mı ya? Allah Allah. Sabahtan beri bunları bekliyorum. <laughs> Ebru. Hani karanlık olmadan binecektik? Koşun koşun koşun. Burada da güzelmiş manzara.
Oo.
Duman beyaza binebilecek. Yok
Ay.
karşı yok ki. Ay.
Yani bunların olması normal mi diyorsunuz? Çat çut ses çıkartıyor be.
Evet.
Hmm. Ama buradaki şey de bulanık yani.
Her zaman böyle böyle böyle. Ben
Hayır, hepsi böyle.
Nasıl ya?
Kirli.
Ama kız yüreğimde kalp var bende.
Bak korkuyor. Ay sallanıyor.
Tansiyon var bende.
Gitsene. Bak burası eğriliyor Betül. Korkutuyor bu çocuklar beni hep.
Ha, şimdi orası eğri değil mi?
Ne yapıyoruz? Teyzeleri korkutmuyoruz. <laughs>
Bizim kalbimiz artık duman da yaşlı.
Kalp var, tansiyon var, şeker var.
Anneannem ve şeker, senin anneannemde de şeker var ya.
Hangi şekerden var?
Şeker hastalığı.
<laughs> Ne fenasın sen.
Ne diyor?
Şeker hastalığı diyor.
<laughs>
Oğlum buraya atma, adamlar anlar.
Şeker, biliyor musun?
Atmadı.
Biliyor musun? Şeker hastası şekeri çok seviyor demek değil mi?
Hayır.
Ne demek?
Şekere hasta oluyor demek.
Çikolatalara bayılıyor. Toz şekere, kesme şekere bayılıyor.
Hayır.
Ne demek? Sen etrafı seyret.
Şekeri hiç yememek demek.
Ne demek?
Şekeri hiç sevmemek demek.
Ya.
Yememek.
Hadi abur cubur çıkaralım.
Yememek.
Ama
Cipsimiz var.
Hemen süre bitiyor.
<laughs>
adam bizi yakaladı ya.
Ay sen bunu nasıl koydun? Ya geliyor.
Şu an tam tepeye çıktık arkadaşlar.
Anne. Gelme sakın buraya.
<laughs>
Ya buraya doğru eğiliyor. Tamam yer değiştirelim.
Ay. Şöyle cam piramit var.
Aa, aa, aa.
Denizimiz.
Burada en keyif alan Betül.
Şurada maç var. Şurada maç var.
Şurada sağımız var.
Stadyum var.
Stadyum.
Şurada maç ne yapıyor?
Meltem.
Maç var şurada.
Şurada Antalya'nın en büyük camisi.
Her yer her yer. Aha, zirvedeyiz. Zirvedeyiz. Zirvedeyiz.
Betül ya korkuyorum.
Aşağısı.
beş bin beş yüz kilometre.
Ay denize bak.
beş bin
Hayır. Duman.
beş bin beş yüz metre yüksekteyiz.
Duman gelme.
<laughs> Yamuluyor arkadaşlar bir tarafa toplanınca.
Gel gel. Gel gel.
Korkuyorum. Ay şuraya gitsene. Betül sen de. Ay gidin Allah aşkına ya, ben korkuyorum. Duman olduğun yerde kal. Etrafı niye topladın? Yeseydin.
Burası üniversite.
Daha çok var.
Buraya buraya buraya
Nasıl korkmuyorsun? Sallanır.
Arkadaşlar biletin fiyatı yetmiş beş T L. Sizce eder mi etmez mi? Bence etmez.
Hiç heyecanlanmadın Duman sen. Hiç yani sıfır.
Bilmiyorum, ben hiç heyecan. İlk defa bindim bu arada dönme dolaba.
Evet, hiç böyle etrafı izlemedin, bakmadın.
Ama hmm, zaten önceden bir isteğim yoktu buna karşı da.
Ya.
Tahmin ettiğim için öyle şey yapmadım.
Ya
Yanılmamışım da bu arada. Yanılmamışım, etmez.
Bir tek Betül eğlendi.
Ana.
Dünyanın mı Türkiye'nin mi? Ben dünyanın diye biliyorum.
Türkiye'nin birinci, dünyada Dubai'de. Bir turu kaç dakika sürüyordu onun fazla?
Dünyada. Ne anlaşıldı? Senin dördüncü gün işin, hala heyecanlanıyorsun. Nasıl bir iş bu anlamadım.
Anlat bakalım.
Biz, de, biz niye heyecanlanmadık? Hele ben ilk defa bindim yani.
Evet, hiç heyecanlanmadı ve mutlu olmadı Duman. Aa, bu muymuş dedi.
Aa, bu muymuş? Gördüğümüz yerler. Bu tepeden giriyor. Her şeyinizi aldınız mı?
Yalan kapıyı açacak sallanıyor.
Hadi iniyoruz. Geldik.
Ay su akıyor bir yerlerde.
Geldik.
Gerçek olsun. Gerçek. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Evet, parka geldik. Barney. Gel gel. Bunu biliyorsun değil mi?
Var mı?
Barney Moloztaş.
Fred Çakmaktaş.
Şu arkandaki. Sus bakayım o bilecek mi?
Neydi o Betül? Bilmez mi?
İzlemedim ki.
Nasıl izlemedin?
Dino var.
Kaptan Mağara Adamı.
Dino var.
Bu Dino.
Betty ile şey yok.
Bu
Vilma yok. Fred Çakmaktaş.
Fred. Sonra Şirinler.
Şirinler var. Şirin yine.
Bunlar.
Götür beni bir yerlere.
Bunlar Daltonlar. Geçen gün Betül ata bindi.
Betül ata bin bakayım. Hadi tek başına binebilecek misin?
Ay, hayır.
<gasps> Aa, atlıyor, korktum valla.
Binemez.
Ay, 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 ayağını nasıl kal? <laughs> Ebru.
Kız maşallah. Cesur ya. Ay çantası taraf çocuğum. He.
Tah tah tah. O kimin atı biliyor musun? Red Kit'in atı.
Red Kit'in de elini <laughs> boynuna sarmışlar.
Ee, düşmüş. Bu da yere düşmüş. Çalışkan Şirin. Bak Şirinlerin evi. Gel gir içine, sen girersin.
Şimdi daha önce gittim de bir şey yok. Yankılanıyor.
Ben beni tanıdım.
Ay çok güzel.
Hadi dans et.
Bedava disco.
<laughs> Dans ediyoruz. <laughs>
Ben dönmez olmam. Sen dönmez. Sen dönmez olmam.
Bunu da çek çek.
Arkadaş, arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Diyormuşum. Böyle bir kapanış hiçbir zaman yapmamıştım.
Niye?
Çok değişik oldu. Bir sonraki videoda, bir sonraki durak. Ne? Bir sonraki durak. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Like atın. Like atsınlar mı?
Beğensinler mi bizi?
Yorum da yapsınlar mı?
Betül'e de yapın yorum.
Yapsınlar. Yorum yapsınlar.
Kalp yap, kalp yap sen de Betül.
Hadi kalp yap bakayım.
Kalp yap.
Aa, kızımız utangaç. İyi görüşürüz arkadaşlar.
Ben hep buralarda tutarım.
Ben